Evet arkadaşlar, bu G F R nedir onu da anlatayım size. G F R'yi çok duymuşsunuzdur, yapılır. Ee, böyle bunun mililitre olarak sonuç verilir. G F R nedir? Glomerüler filtrasyon hızı demek. Bu böbreğin bir dakikada kandan temizlediği madde miktarı arkadaşlar. Yani böbreğiniz iyi çalışmıyor, çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye yapılan bir test G F R. Böbreğin fonksiyonunu gösterir. Şimdi G F R'nin normal değeri kaç olmalı? Bunun normal değeri altmış ve üzeri olmalı. İdeali böyle yetmiş, seksen, doksan civarı. altmışın altında olduğu zaman buna böbrekte bir hastalık riski yüksek diyoruz. on beşin altı olduğu zaman da artık böbrek yetmezliği başlamış diyoruz. Yani düşük olması kötü, yüksek olması lazım. Şimdi G F R özellikle kimde yükselir arkadaşlar? Daha doğrusu düşer. Yani böbrek fonksiyonları kimde bozulur? Özellikle ailede şeker hastalığı, yüksek tansiyon, böbrek hastalığı, kalp hastalığı olanlarda, yaşı ellinin üzerinde olanlarda ya da sürekli sigara içenlerde veya aşırı kilolularda bu G F R'nin düşük olma riski yüksek. Yani böbrek rahatsızlığı olma riski yüksek. Peki böbrek yetmezliği, yani böbreğin böyle ileri derece artık fonksiyon göremediği durumlarda ne gibi belirtiler olur arkadaşlar? Onları da size sayayım. El ve yüzünüzde böyle şişmeler, ödemler olur. Onun dışında sık veya daha az tuvalete gidersiniz. Ciltte kuruluk, kaşıntı olur, üre birikimine bağlı. Onun dışında yorgunluk, kas krampları, bulantı, kusma ve iştahsızlık gibi belirtiler olur. Tabii bunlar ileriki seviyelerde, ileri böbrek yetmezliğinde olur, hemen olmaz. Dolayısıyla G F R'nin düşük olması iyi bir şey değil. Böyle test yapıldı, baktınız altmış ve altında ise böbreğinizde bir sıkıntı var demektir. Bir de G F R'si yüksek olanlar var. E, bu da nadir görülüyor ama olabilir. Niye olur? Özellikle kreatinin kitlesi miktarı çok olanlarda olur bu. Çünkü G F R genelde kreatinden hesaplanıyor. Bunlar da nedir? Aşırı kaslı kişiler, fazla böyle ağır egzersiz yapanlar ya da işte nedir? Çok fazla protein tüketenler veya gebelerde böyle G F R yüz yirmi yüz otuz gibi değerlere çıkabilir. Bunlar normaldir. G F R'nin çok yüksek olması, böyle yüz kırk, yüz elli, yüz altmış gibi değerlerde bu da istenmez. Bu genelde arkadaşlar ileride böyle bir e, neyin riskini arttırır? Aslında bir ileride yine bir diyabet hastalığının riskinin göstergesidir G F R'nin çok yüksek olması, böyle yüz kırk ve üzeri değerlerde ileride böbrek hastalığı riski de gelişir. Tip bir özellikle diyabette görülür bu. Yine kardiyovasküler hastalık riskini de gösterir. Onun için G F R'nin çok yüksek olmasını da istemeyiz. İdeali nedir? İşte söylemiştim. altmış ve üzeri ama seksen, doksan, yüz gibi değerler ideal değerlerdir. Evet, G F R bu arkadaşlar. Bununla ilgili sorunuz varsa yine sorabilirsiniz videonun altından. Tabii videoyu izleyin, öyle sorun. Ee, anlattığım şeyleri bir daha lütfen sormayın arkadaşlar.
Bir başka videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.